Son olayları duydun mu ya?
Yok, duymadım.
Nasıl duymadın? Okulunda falan hiç yok mu? Bizim sınıftan bir kız değişik değişik olaylar falan yaşamış. Ne olmuş biliyor musun? Şey, bir tane biri varmış, tamam mı? Birilerinin kılığına girip değişik değişik birilerini öldürüyormuş falan.
Hasta durum.
Evet ya. Çok değişik bir şey. Gerçi ben inanmıyorum ama sen inanıyor musun? Gayet de komik ama yani böyle bir şey nasıl olabilir oğlum?
Nasıl olabilir? Anlamadım.
Neyse ben üşüdüm, hadi içeri girelim.
Hadi girelim.
Çok soğuk hava ya harbiden. O neydi ya? Yatağın altından geldi herhalde.
Yatağın altından geldi galiba.
Bir bak. O ne ya?
Bilmiyorum ki.
Aa, bu şey değil mi?
Bilmiyorum.
Filmini izlediğimiz. O sessiz ol biraz, çocuk uyuyor da.
Evet.
Evet, hadi bunu oynayalım. Ne soralım? Burada mısın?
Evet.
Ne adın neyse. Burada mısın? İttirmesene oğlum.
İttirmiyorum.
<laughs> Niye ittiriyorsun?
İttirmiyorum. Şaka gibi.
Oğlum yes diyor.
Yes diyor.
Yes diyor. Lan. Oh.
Ya gözükmüyor.
Oğlum niye yes? Kalk lan kalk.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Niye gitti bu? Sen yaptın.
Ya ben ne bileyim.
Bak sen yaptıysan sonra beni korkutmak için yapıyorsun.
Ben yapmadım.
Beni korkutmak için yapıyorsan var ya sıçarım ağzına.
Ben yapmadım.
Git ışığı aç.
Ya ben yapmadım. Ben nasıl yaptım?
Oğlum git ışığı aç. Ben korkarım.
Ben billahi ben yapmadım.
Oğlum bak sen yaparsan. Ya salak mısın? Yanıma gelsene. Niye orada başboş dikeliyorsun?
Ama
Oğlum ya acaba kızın dediği doğru muydu ya? Aa, ışık gitti vallahi, gitti ışık. Kalk kalk, şey ara. Işık arayayım. Görmüyorum ki ben.
Ah, buldum.
Ya ben tutacağım.
Ben tutacağım.
Hayır ben tutacağım.
Ben tutacağım.
Ben büyüğüm, ver. Kalk. Kalk, iyi misin? Tamam sen tut ama şu ışığı açalım.
Kafam.
İyi misin? Işığı açayım da bakayım. Tamam bir şey yok, gel. Nerede şu elektrik ya? Aa şurada, git aç. Of tamam. Of. Oğlum cidden sen yapmadın deme. Sen yaptın deme.
Ben yapmadım.
Oğlum sen bak korkuyorum. Benim böyle şeyim olduğunu biliyorsun. Bak yapma. Yapma.
Ben yapmadım.
Yapma.
Ben burada oturuyordum.
Tamam hadi oynamaya devam edelim. Bakacağız. Sen mi yaptın ben mi yaptım? Hadi. Ne soralım, al şunu. Getir eline, ne soralım?
İki elim burada.
Benim de bir elim burada. Hadi şu olsun.
Neredesin?
Hayır. Şu an bu odada mısın bence? Şu an bu odada mısın? Oğlum bak yapma, bak yine yapıyorsun.
Ya ben yap.
Ya ne yapıyorsun?
Ya ben
Ya yine
bak.
Oğlum sen yaptın işte.
Ya ben
Bir arkadaşlarını mı ayarladın? Arkadaşlarını mı ayarladın?
Yapmadım.
Tamam kalk kalk. Işığı nereye koydun? Gerizekalı ya. Of, ışığı ara çabuk. Hemen Ya biz niye daha hala bu odada duruyoruz?
Buldum.
Çıksak ya. Geri gel, geri gel.
Geçti geçti.
Biri geçti, biri geçti. Yemin ederim biri. Sen arkadaşlarına ayar, sana hayatta güvenmiyorum.
Benim siyah giyinen bir arkadaşım var mı?
Var, var, var. Mesut, Mesut.
Tamam, o siyah giyiyor. Giyiyor.
Ver şu ışığı bir artık. Gel, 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 gel.
Tamam. Aç ışığı aç.
Işığı aç. Gir, gir, gir. Işık açılmıyor. Pili bitti galiba. Ha yanıyor. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Kılık değiştiren adam olmasın.
O kim?
Arkadaşım.
Ananı. Oğlum ne yapacağız? Ya biz ya girerse?
Bilmiyorum.
Ya girerse buraya? Kapısı kilitli değil. Çık kapıyı kilitle hadi. Hadi çık.
Gidemem.
Hayır çık hadi. Oğlum ben korkuyorum, hadi git.
Korkum var benim.
Oğlum ben...
Aa.
Sen gideceksin.
Gidemem. Korkum var.
Neyse tamam sus, şunu kapatın, pili bitmesi sonra lazım olur.